Ay zıkkımın kökü. Selamlar, hepiniz hoş geldiniz.
Haydi başlıyoruz. Bugün sizlerle beraber Ranch Simulator oynayacağız. Bakalım nerede kalmıştık.
Evet. Hadi ev yapalım.
Ev yapalım madem. Sadık değil mi? Nereye yapacağız evimizi? Şuraya yapalım. Burası düzlük.
Hadi bak, burası süper bak.
Düzlük değil mi? Hadi başlayalım.
Evet.
Ben kamyonla odun getireyim sana.
Ha, mantıklı.
<laughs>
Olur.
Evet.
İçimizdeki müteahhiti evet. E, oyun yapmamış oyun. Aman çok güzel.
Oyun yapmamış oyun ama.
<laughs> Oyun, oyun ev yapmamış, biz yapalım.
Ben sana odun getireyim.
Nereden getiriyor?
Müteahhit.
Ben de geleyim.
Gel. Ha, odunları yükleyelim.
Ya iki kamyon odun yığalım buraya o zaman.
Tamam.
Bak şöyle bir giriş yapsak böyle.
Tamam. Bakayım.
Aa, çok zor olacak.
Şöyle.
Şöyle. Hayır, hayır.
Şöyle bir giriş olmasın mı? Düz. Ha, anladım.
Tıkı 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 diye arka arkaya. Böyle giriş, sonra orası kapalı, kapısı, kapı var. Boş.
Ş- şöyle olsa mesela giriş. Anladın?
İşte. Böyle mi olsun? Tamam.
Var mı? Daha bol yapayım mı?
Hayır, hani ben de şöyle demiştim böyle.
Hı.
Şöyle hani arka arkaya böyle.
Yap bir. Ben de yapayım. Sen şu tarafa yap. Ben bu tarafa yapayım.
<laughs> Buraya yapıyorum ben.
Aha. Bir sıra bir yap bakalım. Nasıl olacak evin?
Tamam. Bence benimki.
Bir sırayla yapalım. Tamam. Bence seninki güzel olacak.
Seninki oldu ya.
Bu
<laughs> Ben hiç zorlamayayım bence.
temel attık aynen. Temel attık.
Bu oldu. Bu oldu.
Bu ne olacak? Bunu nasıl anlamadım ben.
Nasıl olacak işte öyle gelecekti böyle sıra sıra. Olmadı olmadı. Bunu sal bunu. Bunu bırak. Seninki güzelmiş.
Anladım. İstersen düz yapalım ben. Eğimli yaptım ama düz daha mantıklı olur değil mi?
Dur dur. Bir şey geldi aklıma. O zaman şu biraz daha geniş olsa.
Sen zemin yapacaksın değil mi onlarla?
Hayır.
Ha.
Giriş.
Tamam. Giriş yola mı yapalım diyorsun?
He.
He. Tamam. Bir yap bakalım.
Dur bakayım. Bura- Şöyle girdik, anladın mı? Evimizin girişi bu. Girdik. Burada da ev var. İçerisi ev.
Hı. Tamam.
Ama o daha çok olacak böyle.
Tamam.
İşte.
Tamam, düz olsun da. Yeter ki.
Bak.
Doğru. Tamam, güzel. Mantıklı.
Burası iyiydi ya.
Şöyle şey yapalım ya. Düz yapalım. E eğik olmasın. Daha ben sana pencerede yaparım da.
Hadi ya olmuştu.
Şuraya.
Penceremi yapalım.
Hı hı. Sen şuraya bir koysana bir tane yanına.
Neresine?
Çıldıracağım, hiçbir yere koyamıyorum. Yanına şöyle.
Şöyle mi? Bir daha.
Aldım bir. Şuraya koydum.
Tamam al bak. Tamam. Heh.
Oldu mu?
Şimdi
İyi.
maksimumu bu bence. Bak şöyle. Bu düz değil mi şu an? Düz. Bak ben yaptım bu tarafı.
Tamam. Bunu da koy.
Bunu da diyorum.
Onu da koy. Bağlayacağız. Çatı falan yapacağız. Çatı zor.
Şu.
Düşündüm çok.
Şimdi ne oldu oldu.
Oldu. You.
Tamam.
Şimdi bu ikisinin üstüne yani
Çatı nasıl yapacağız biz? Üstü açık olmayacak mı? Çatı yapamayız sanki.
yaparız da oyun ne kadar izin verir bilmiyorum. Şöyle yapacağız çatıyı da ama
Sabret abi güzel olacak. Olacak bence de olacak. Çatı matı diyor ya.
çatı diyorum da.
Hı. <laughs> Sadece diyorum.
Evet, şimdilik diyorum. Bakalım.
Girişi ben öbür tarafa alayım mı o zaman?
Alabiliyor musun? Bir dene bakalım.
Deneyeyim. Nereden olacak giriş? Şöyle geniş olacak. Geniş gelsin.
Ama üç sıra burası alacak mı? üç sıra. Almayacak. Yamuk.
Neden almayacaksın? Olsun ki.
Al, almayacak.
Almayacaksın.
Neden olabilir? <laughs>
İşte alacaksın bak. İyi.
Aldı mı?
Burası böyle iyi. Şimdi ne yapıyor? Nasıl yapmıştık?
Ha, girişi şuradan alırsak demiştim de almayacaksın. Tamam, aldı.
Şuradan alırız bak girişi. İşte şudur. Nasıl fikir?
Ha, okey.
Anladın mı? bir iki. Burada giriş bir iki.
Okey, olabilir.
Büyük olacak yine bayağı. Yine büyük olacak.
Burası yok değil mi şimdi?
Orası yok. Şöyle şöyle gelecek.
Girdin oraya sen. Odun. Niye böyle oldu bu?
Tamam, orası giriş. Tamam, okey.
Dur. Bu bir... Ne tarafa?
Yani, yani iki sıra daha buradan gidecek. Doğru mu? Tamam. Buranın çimlerini biçeyim içerinin. Adam niye böyle şey...
Bu tarafa.
<laughs>
Aa, burayı kapatabiliyor muyuz acaba? Bak bunlar güzel sorular. Bunlar mantıklı.
İşte kapanmıyordu da ben ondan dedim.
Kapanırsın.
Şuraları bir bici, biciyim. Bici.
Tam karşısından yapacağım. Şimdi şu bir yer olsun. Bunu buna bağla.
Keşke.
Buradan getir. <laughs>
Ağlama. Oluyor mu?
Sinirleniyorum ha.
Çok içeride oldu o odun. Buradan uzaktan bakınca.
İçeride oldu da.
Tamam. Sen
Dur az önce bir yeşil yakalamıştım. Şöyle oldu mu?
şöyle koydum.
Bu işler oldu buralar.
Tamam. Şöyle bir dışa alayım. İçe alacağım sizi. Oradaki ben küçük şeyi aldım. Büyük olanı. Büyük olan odunu aldım.
Tamam. İyi.
O yüzden buralar değişti.
Ne oldu buralara?
Orada küçüğü büyüğü alınca buraların sırası kaydı.
Ama kapımız yamuk olacak o zaman.
Zaten yamuktu. Bu çıkıntılıydı ya.
Girişimiz nerede olacak şimdi o zaman? Şuradan olsun.
İşte yine aynı yerden olsun.
Buradan olamazmış. Tamam ben üst üste şey yapıyorum madem.
Tam temel temelin üstünden çıkalım.
Sen zemin hallet ben duvarı. Evet. Ama işte bir deneyelim bakalım. Biz de şimdi ilk kez.
Şimdi
Heh.
şuraya keşke koyabilsek ya. Biri yüksek, biri alçak. O yüzden mi? Galiba. Neyse. Şuraya ben pencere yapayım mı yine?
Ya önemli mi ya? En mükemmel ev yapmaya çalışmıyorsun.
Olsun.
Olsun. Çok düzenli olmalı. Bu abi de şey var biraz. Böyle asimetri takıntısı mı diyeyim?
Olmadı. Biraz.
Var var. Biraz mı?
Çok değil.
Var var.
Çok.
Böyle asla biri büyük biri diğerinden bir tık daha büyük olamaz. Hani
Ya neden öyle olsun ki? Düz olması varken mesela.
İşte. Yani.
Ben biraz ağaç keseyim ormanda. Dynasty neydi o? Hmm, Lumberjack Dynasty.
Farmers. Ha, evet.
Ben birazcık getireyim.
Tamam. Ay ben yine buraya şey yapıyorum. Buraya çok odun yığmak lazım var ya.
Evet. Bakalım yaparız. Bir biraz odun stoğu bulunduralım da.
Sen aa ne olmuş bunlar? Şunu alayım da bozayım burayı.
Evet. Ne oluyor? Ha, sinirlenildi.
<laughs> Böyle kaldı mı bu?
Evet, <laughs> güzel.
Kalmamıştır dur.
Neyse ben şu arabayı kurtarayım buradan.
Yardım etsene. Çıkarım.
Geleceğim şimdi, kamyonla geleceğim. Geliyorum hemen düzeltmeye. Burada da odunlar var. E buradan bu geçecek mi?
<laughs>
<laughs> Geçti ama sıyırdı.
Vur bakayım.
Arkadan vurayım.
İşte nereden vuruyor? Çıkacaksa bu. Hah tamam.
Bekle bekle düzelteceğim. Olmadı bu. Bekle geliyorum. Sen araçta bekle. Hemen geliyorum.
Ne yapacağız?
Başka araç getireceğim. Kollarım çok iyi. Şununla ittireceğim ya. Olmadı büyük kamyonla.
Yandan vur ya, yandan vur.
Yandan mı vuruyor?
Yandan indir bir tane. Böyle değil ya. Sanki yandan iyi olacak.
Tam yandan vurayım bir de olmadı.
Şurada. Hah. Hadi. <laughs> Çıkarız. Bir daha.
Tavukları çağırayım değil mi? Şunu alayım.
Dur bakayım bir. Bak şimdi. Hah, bin sen.
Ne?
Geliyorum.
Tamam.
Çıkabiliyor musun?
Bu araba kalktırmasam iyi olur.
<laughs> Oldu mu?
Bu araba gitmek istemiyor ya. Bak lastik yakıyor sadece.
Gider ya, nereye sıkışıksın ki, evin içine girdin.
Gitmiyor. Girdin.
Girdin evin içine. Vur bakayım bir daha.
Şu arkadan vurayım. Burada neye vuruyoruz? Bir daha vuracağım bakayım.
E çıktık işte biz. Bak ne güzel gidiyorum tın tın. He.
Ha, tın tın. Bak istiflemeyince arkadaşlar görüyorsunuz ne olduğunu, bak.
Ne oluyormuş?
Şahidisin.
Ben görmedim. Ne oldu?
Zor gidiyor. Uyandık. Ev işlerine devam. Bu şu arkadaşı alalım.
Doğuştan müteahhitmişsin.
Hı?
Öyle diyorlar.
Öyle doğduk biz.
İçeri giriyorum arabayla.
Tamam. Hadi parke yapıyormuşuz.
Yerim böyle iyi.
Ev bitmedi. Şeye başladık.
Beni bir buradan.
İç işlerine.
Hı. Giriyorum.
Bu odunlar neden buraya geldi? İzleyeyim ben de. <laughs> İzliyoruz. Evet. Ben de arkadan toplayayım. Nereye götürüyor acaba?
<laughs> Tamam geldim.
Çi
Ben niye ileri çıktım?
Çiftliğe götürsek iyi olur. Acaba önce o eğrileri alalım.
Hı. Yolda daha var mı arka tarafta?
Yok. Oysa çok da zor değil ama.
Var işte, arkamda var. Tamam.
Tamam.
Doğru değil.
Hadi bakalım. Devam edelim. Şu evi bitirelim.
Hadi. Parkeyi ben yapacağım.
Tamam. Ben hiç karışmam.
Bu ev bitecek mi bugün? Bu ev bitmeyecek bugün.
Bilmiyorum ki. Tamam. Hmm. Koy bakalım. İşte şu çıkıntı çok sinirim bozuyor.
Şimdi şöyle yapalım.
Siz bize YouTube'dan abone olun. Olur mu?
Evet, evet onu çok seviyor.
Çünkü o güzel olur.
Bilmiyorum. <laughs>
Evet. Çok yapın. E, güzel yapıyorsunuz. Ne bileyim işte sevimli oluyor falan diyorsanız abone de olsanız güzel olur yani. Abone olursanız güzel olur.
Şöyle oldu. Giriş. Evet, haklı bence de.
Ama en çok YouTube'a.
Kristal çok haklı.
<laughs> Güzel. Burası olmadıysa şöyle bir şey deneyeyim o zaman.
O zaman orası... Hmm.
Bu da olmayacak ki. Hiçbir şey olmuyor ki.
Bir şeyler düşündüm.
Ne düşündün? Çatı bitti mi?
Çatı bitti denecek kadar ilerledim. İki tane odun koydum şu an.
Ha, iyi güzel.
Yani
Tamam. Az kalmış.
koydum bence.
Bunların üstüne koydurt bana oyun bakayım. Heh. Biraz yüksek giriş yaptım ben. Bence güzel oluyor şu anda. Olcan gibi geliyor bana.
Tamam. Şöyle. Tamam.
Ay zıkkımın kökü.
Ne oldu? <laughs>
<laughs>
Ya odun
Kesinlikle olmuyor. Yürüyüşüm nasıl?
çok iyi. Efsane.
Bak arkadan bak daha sıkıntılı.
Reddet.
Bak şimdi.
Bakayım. Evet. Mevzuya gidiyor.
Problem çıkarmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Evet. Çatımız oluyor arkadaşlar.
Aa tamam. Geliyorum ben de geliyorum.
Bak şimdi burayı böyle yapacağız. Öbür tarafı da yapacağız. Ortaları düz düz çıkacağız. Şu taraftaki pencereyi kaldıracağız. Tek bu tarafta pencere kalacak.
Tamam okey olur. Tamam. E bunun buraya çıkılmıyor ki. Ha şöyle. Aa yaptım.
Yap. Ben de o zaman bu tarafı kaldırayım.
Zevkli de. Şu an chatte olup YouTube'a abone olmayan varsa hemen el, el kaldırsın arkadaşlar.
<laughs> Tamam. Şuradan çıkacağım. Çıkamadım. Olmadı. Titre kardeşim. Tamam. Tamam. Zorlamayayım.
Yaptım yaptım ben burayı. Bak bayağı çıktım ben burayı.
Evet. Ama karşı tarafı da çıkmak lazım ki.
Ha, aynı anda birleşeceğiz tabii. Doğru.
Ee, bir saniye bakayım bir. Orası kaç sıra? Ortalama dik gelir ya. Tamam. Kaydıralım artık burayı da değil mi? Aa tamam. Bur- Bak burada bir mevzu var zaten. Oraya hiçbir şey koymayalım bence girişe.
Nerede mevzu var? Ha, girişe.
Hı hı.
Öyle girelim. İyi, tamam. Alıyorum o zaman o odunları ben oradan. E parke yapamadık ama parke olmuyor ya.
Üstleri şöyle kapatacağız. Düz çıkacağız. Böyle böyle içe geçik yapacağız. Bilmiyorum. Furkan deneyeceğiz.
Hadi.
Ben odun getireyim o zaman. Eyvahlar olsun. Bu sağ taraf ne olmuş böyle? Niye ki?
Ne olmuş? Bence gayet normal. Ne niye? Ne yapacaktık oraya?
Niye öyle?
Nasıl?
Burada burada neden sorun var?
Bakayım. Ne gibi bir sorun var? Yok ki.
Tamam tamam.
Aynı. Değil mi?
Aynı mı? Ha, benim gözümde sorun varmış o zaman, pardon.
Evet. Onu ben bilemeyeceğim. Yok aşkım aynı değil. O sağ tarafı öyle oldu birazcık ya. Bu kadar mıydı? Plan bu mu?
Ben buraya kadar planladım.
<laughs> Tamam, ben diğer arabayla arkaya gideyim o zaman.
Tamam. Ay.
Şuraya bak ya. Resmen kurduğumuz komplolara bak şuraya. Ay pardon.
İskele, iskele yapıyoruz ya mecbur.
Onu sen hemen yaparsın usta. Yolluyorum bak odunları hadi.
Tamam. Yamuk olursa da bakarız sadesine. Bakmam gibi geliyor. Tamam. Yusuf Usta yamuk yapma diyor.
<laughs> Peşine dedik.
Aynen. Evet. Bu evi kaça satıyoruz? Bunu bir
Bedava. <laughs> Çünkü çok yamuk. Almak isteyen varsa.
şuraya şöyle neyse.
Ya daha iyisini daha sonra yaparız. Kesinlikle. Yapmayız da. Bence ev bu kadar yeter. Bayıldım artık ben.
Ev yeter mi? <laughs> Tamam.
Kafam beynim kalmadı. Şuraya baksana.
Nereye bakayım?
Bu ev neden böyle düz düz giderken aşkım çatı sola yatırma gereği duydun?
<laughs>
Acaba oduna sen gidip ben mi <laughs> yapsaydım diye insan bir sorgulamak istedi.
Ama şimdi bir şey <laughs> söyleyeceğim.
Heh.
<laughs> Bunun benimle hiçbir ilgisi yok. Ben de bileyim.
Tamam.
Neden inerken? <laughs>
<laughs>
Neden inerken öyle? Bu evi burada bıraktık arkadaşlar.
Çok yorulduk.
Vallahi kafam beynim ağrıdı çünkü benim. Kafam ağrıdı. Ay zıkkımın kökü.